Evet arkadaşlar, günaydınlar, selamlar. Bugün bahçeye geldik. Ders çalışacağım. Saat 11 oldu, birazcık geç oldu. Sabah kalktım ya, aslında yatmayacaktım. Aşırı uykum geldi yine. Her zamanki gibi yani artık değişme vakti geldi. Yarın Allah'ın izniyle çok erken kalkıp uyumayacağım. Yani gerekirse o odadan çıkmam gerekiyor. 2 hafta okula gitmiyorum ama hiçbir şey yapamıyorum. 2 hafta olmadı aslında, bir hafta oldu. Şurada köpüşüm var. Size bahçemi de göstereceğim bu arada. Yani annem telefonunu çekeceğiz onu. Şöyle. Buraya gelmek iyi hissettirdi çünkü sürekli evdeydim. Şimdi Apotemi'nin Türkçe denemesini çözeceğiz. Daha sonra bir matematik denemesi çözeceğiz. Güne artık başlamış olacağız. Böyle bir video girişi yapmak istedim. Seviliyorsunuz. Bye. Evet arkadaşlar, saat şu an 9'a geliyor ve 6 saat çalıştım. Tam 10'da uyuyacak şekilde kendimi ayarlayacağım ve biraz daha çalışıp yatacağım. Yarın inşallah erken kalkacağım. Ya sürekli şu mevzu gündeme geliyor. Ben bir türlü erken kalkamıyorum. Çok canım sıkılıyor. Onun için şimdiden yatarsam eğer yine kalkamıyorum, yine kalkamıyorum. Onun için bir saat bir saattir kâr edeceğiz, çalışacağız. En son böyle endokrin sistemi işliyoruz. Böyle. Bu arada NPC gibi çekiyor kameram. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar, videoya kaldığı yerden son dokunuşları yapmak için geldim. Böyle bir apoteminin denemesini çözmüştüm ama dünkünden daha kötü. Yani dün çok güzel gelmişti. Güzel dediğim 30 net. Bence 30 net <laughs> yani güzel. Arkadaşlar bazıları şükretmeyi bilmiyor. Bilmiyorum. Bana gerçekten hani mesela 30 net çok güzel yani. Normal yani, çok da abartmayayım da. Mesela şu an 20'nin altında ya 20, oha o kadar 25'lerde bir şey geldi. Çünkü bilmiyorum bu niye saçma sapan bir şey oldu, bunu anlamadım. Geçiyoruz. Sonra şöyle bir ilk 12 konu denemesi çözdüm ve ya ben soruları yapamıyorum. Bunu fark ettim. Yarın bunu analiz edeceğim çünkü bugün biraz geç oldu. Çünkü erken yatmak gerekiyor şu an bugün. Konuşabilsem gerçekten konuşamıyorum ya. Neyse. Bunu da böyle hallettik. Sonra bugün büyük bir kısmının, zamanımızın büyük bir kısmını alan endokrin sistemi bitirmiş bulunmaktayız. Bunları da yarın güzelce pekiştirirsem, bu arada bunu bantlayacağım. Bunu güzelce pekiştireceğim. Biyosem'den dinledim. Ben o adamı bilmiyorum, hocayı, <laughs> hocamızı çok sevmiyordum. Yani bilmiyorum, çok şey geliyordu bana, ayrıntılı anlatıyormuş gibi. Ben onun şey videosunu izlemiştim. Ay düşecektim. Neydi o? Canlıların ortak özellikleri ama adam o kadar sıkıcı anlatıyordu ki yani gerçekten onda dürüst olacağım. O çok sıkıcı bir dersti. Ben de onu o kadar önyargılıydım ki dedim hani yok bir daha dinlemem asla falan yaptım. İşte asla asla demeyeceksiniz bu hayatta. Bu arada uzun zamandır yoktum. Çalıştım mı? Hayır. Zaten çalışsaydım çekerdim arkadaşlar. Bugün 7,5 saatlik bir çalışmamız var. Bu arada birkaç kere yani böyle çekmeye başladığım her gün, yani her gün resmen video çektim. Başı var. Videonun sonları yok. Çünkü her gün böyle 3,5 saatlerde çalışmam var. Şöyle göstereyim. 3. Bir bugün 6 çalıştım yani. Bu 6 çalıştığımda türev olduğu için şöyle bir 6 daha varmış. Bura kaç saat sürdü bilmiyorum. Unuttum, bunu yazmamışım bakın. Sonra şurada 2 gün satranç turnuvasındaydım. Bir günde cuma kaynadı. Şöyle cumartesi, pazar, pazartesiyiz bugün. Öyle yarın da okula gitmeyeceğim. Devamsızlık kullanıyorum ve çok eğlenceli. Umarım son aylar bu bana tepmez.
Ay boğazım ağrıyor nedense. Çok da konuşasım var ama hiç konuşacak bir şey yok. Yarın erken kalkayım arkadaşlar. İnşallah artık gerçekten çok yoruldum. Sürekli erken kalkmak istiyorum. Kalkamıyorum. Ders çalışmak istiyorum. Çalışamıyorum. MSÜ'ye gireli 15 gün olmuş ve ben MSÜ'den çıkalı doğru düzgün adam akıllı hiçbir şey yapmadım. Hani şu türevi bitirsem her güne türev bitir yazıyorum bakın. Türev bitir bugün yazıyor. Türevi bir türlü bitiremiyorum. Onun da orijinal fasikülünden çözecektim. Hatta çözeceğim yarın inşallah. Şöyle bir türev fasikülü var. Arkadaşlar ya bilmiyorum hani çalışsam hiç yorulmayacağım. Gerçekten çalışsam daha az efor harcayacağım ama çalışamıyorum. Hiç çalışamıyorum yani. Ama düzeleceğiz yani bugün 7.30 güzel oldu. Başka söyleyeceğim bir şey yok sanırım yani. Öyle yani yokken, siz yokken burada yani YouTube sahalarında yokken çalışamamıştım. Ama Allah'ın izniyle artık dönüş, U dönüşü başladı. Çünkü 103 gün kaldı bugün sanırım 103 olması lazım. Yani 100 gün kala bir elim ayağım tutuşacak bunu hissediyorum. Ama yani 100 gün kalaya kadar böyle güzel bir saatlere çıkalım istiyorum. İnşallah yani. Çok konuştum. <laughs> 4 dakikadır konuşuyorum. Şimdilik görüşürüz o zaman. İyi çalışmalar dilerim efendim.